ERGÜN DİLER. Bombalı mesaj. NATO içindeki kriz giderek büyüdüğü için Mehmetçik de Afganistan'dan dönüyor. Ancak tam olarak olan biteni anlama noktasında eksikliklerimiz var gibi. Sanırım 2 yıl önceydi. Afganistan yumuşak yumuşak konuşuluyordu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO'nun ABD'ye düzenlenen bir saldırı nedeniyle Afganistan'da bulunduğunu hatırlatmamız gerek. 11 Eylül 2001'de ABD'ye saldırı düzenlendiğinde NATO tarihinde ilk kez kolektif savunmayı öngören 5. maddeyi harekete geçirmişti diye konuştu. Yani bir terör örgütü ortaya çıkıyor, ABD'ye saldırıyordu. Dünya tarihinin en büyük askeri örgütü ve gücü NATO'da El-Kaide ile savaşa tutuşuyordu. Şaka gibi değil mi? İşin garibi örgütün lideri Laden de hiç bulunamıyordu. Bütün telefonları ve bilgisayarları kontrol eden güç, NATO'ya kök söktüren birini ele geçiremiyordu. Daha önce de sormuştum. Peki ABD kiminle mücadele etmek için Afganistan'a girmişti? Bunun cevabı asla ve kata El-Kaide ya da terör değildi. El-Kaide, CIA'in tabelasıydı. Oralarda olabilmek için nedeni meydana getirmişlerdi. Ve 20 yıl orada kaldılar. Yine bir hatırlatma. Bir önceki CIA direktörü Gina Haspel görevdeyken bir üniversiteye gitti, konuştu. Soru almasa da önemli şeyler söyledi. Çin'in Afrika, Latin Amerika, Pasifik Adaları, Güney Asya gibi yerlerde etkilerini genişletme çabalarını çok yakından takip ediyoruz. Fakir ülkelere belki de bu ülkelerin geri ödeyemeyecekleri yatırımlar ve krediler önermek için kullandıkları bazı taktiklerden endişe duyuyoruz. Ve ülkeleri ulusal güvenlik altyapılarına dadanan yabancı yatırımlar için uyarıyoruz. Çin'in dünya çapındaki inşaat projelerine yaptığı 734 milyar dolarlık yatırımın yaklaşık %84'ü 2005 ve 2017 yılları arasında düşük ve orta gelirli ekonomilere gitti. Çin'in deniz aşırı ülkelerdeki yatırımları 2018'de yaklaşık 1.9 trilyon doları buldu. Maalesef Çin'in Asya Pasifik ve ötesinde kendi hedeflerini ilerletmek için ABD etkisini azaltmaya çalıştığını düşünüyorum. Şimdi de eski Başkan Trump'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayı hatırlayalım. ABD Başkanı Trump tarihi bir konuşma yaparak küreselciliğin reddedilmesi, ulusalcılığın ve milliyetçiliğin yükseltilmesi çağrısında bulundu. Trump dünyadaki tüm ülkelere seslenerek küreselleşmenin artmaması ve ulusların güçlenmesi için kendi çıkarlarına odaklanması gerektiğini belirtti ve şunu söyledi. Özgür dünya ulusal temellere yeniden sarılmalı. Milli değerleri silmeye veya onların yerine başka şeyler koymaya çalışmamalıyız. Gelecek küreselcilerin olmayacak, gelecek vatanseverlere aittir. ABD Başkanı'nın dediklerinden asıl savaşı yani tarafları çıkarabiliyorduk. ABD içinde Trump'ı Beyaz Saray'a taşıyan güç yani Main Street küresel finans sistemine karşıydı.
Kontrolün kendi ellerinde olmasını talep ediyordu. Çünkü Çin, Japonya, Arap ülkelerinden gelen borsaya ve tahvile akan paranın bir gün ülkeden aniden çıkabileceğini biliyordu. İş işten geçmeden adımlar atılmalı fikrindeydiler. ABD'nin refahını sağlayan gelen bu paralardı. Bu nedenle Başkan Nixon döneminden beri Çin'i büyütseler de alternatif bir kurguya ihtiyaç duyuyorlardı. Trump'ın Taliban'la yaptığı anlaşma Biden tarafından da korunuyordu. Taliban'la birlikte bölge nasıl bir iklime bürünecekti? Herkes bu sorunun cevabını aramaktaydı. Sovyetlerle savaşan bu güçler birliğin dağılmasına yol açtı. Berlin Duvarı gibi Sovyetler de dağıldı. Kabil'den herkesin kaçıyor olması acaba Çin için kırmızı alarm anlamına mı geliyordu? İpek yoluyla küreselci anlayışı formatlayan büyük bankerlerin yürüyüşü Taliban gibi oyuncularla kesilecek miydi, bir kıvılcım mı aranmaktaydı? Pekin'den başlayan İpek yolunu durdurmak ya da kontrol altına almak için bir adımın atılma ihtimali hiç zayıf değil. ABD cari açığını gidermek için her ne oyun kurduysa sonunda bankerlerin parasını almak isteyecektir. Tarihin pek çok döneminde yaşandığı gibi para sahipleri devletlere bedel ödemek zorunda bırakılmıştır. Pek çok boyutu olsa da olaya ABD ve para penceresinden bakmak ilk şık olmalı. Taliban geldi, huzur yok. Bombalar patlamaya başladı. Peki NATO yok, ABD yok, kim neden patlatıyor? Ortalık karıştığında kimse bu soruları sormaz. Korku hakim olur, kaos son sözü söyler. İşler karıştı. Afganistan olayı dünyanın gündeminde, herkesin bir yorumu var. Açık ve net olan ABD'nin Körfez harekatları ve Afganistan operasyonları gibi parantezlere ara verdiği. Belki şimdilerde çok kişi hatırlamıyor. Ancak ABD Genelkurmay Başkanlığı'na gelen Joseph Dunford, Afganistan'da görev yapmıştı. 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'ye gelen Dunford, daha 2013'te Taliban çok iyi konuşuyor, orta bir yol bulunmalı diyordu. NATO'da görevli komutanların elini sıkarken. Sır değildi, ancak ABD'nin geri çekilme kararının çok önceden verildiği zaten ortadaydı. Taliban denilerek ötekileştirilen organizasyonun 18 önemli generali Washington'da eğitiliyordu. ABD tarafından muazzam bir format atılıyordu. ABD NATO çekiliyor, Taliban'ın elindeki silahların rengi de, çeşidi de, boyutu da değişiyordu. Afganistan ordusunun elinde olmayan silahları kim veriyordu? NATO ABD çekilirken acaba geride silah mı unutuluyordu?
Dün parlamentoda soru yağmuruna tutulan Merkel bile ABD olmadan kimse oradan güvenli bir şekilde geri çekilemez diyordu. Diğer taraftan ABD'deki bazı ilginç isimlerin ilginç çıkışları oluyordu. Mart 2019'da IŞİD, halifeliğin çöküşünden bu yana ilk kez cihatçıların bir anavatanı var. Batı Afrika'daki Burkina Faso'dan Güney Asya'daki Bangladeş'e kadar uzanan El-Kaide şubeleri Taliban için bir nimet. Bölgesel ya da küresel terör felaketleri yaşayacağımız net. Afganistan artık geçirgen sınır yapısıyla bir üs haline gelmiştir. ABD'nin çekilmesiyle İpek Yolu'nun merkezlerinden Afganistan radara girdi. Ancak NATO üyeleri dahil kimse ABD'nin bundan sonrası için ne kurguladığını bilmiyor. NATO'dan bazı isimlere ulaştım, onların da genel kanısı bölge kaynayan kazan. Pakistan, Hindistan, Çin, Rusya arasına ateşten bir top bırakıldı. Çin de göründüğü gibi rahat ve huzurlu değil. Taliban'ın Uygur kartını kaşıması çok uzak bir ihtimal olarak görülmemeli. Taliban'ın Pakistan istihbaratıyla yakınlığı Hindistan'ı derinden endişelendirmekte, çok ürkütmekte şeklinde oldu. Elbette bu yorumlarda haklılık payı var. Ancak benim gibi ABD'nin Taliban tarafından gönderilmediğini, gönderilemeyeceğini düşünen isim çok. ABD'yi ülkesinden yollayan güç, ertesi gün para ister mi, bize yardımı kesmeyin der mi, akıl dışı değil mi? Bence her iddia sahibi devletin Washington yeni dönemde nasıl bir savaş uygulayacak diye düşünmesinde fayda var. Bir Covid-19 virüsünün dünyayı ne hale getirdiği ortadayken, çok daha ucuz, çok daha etkili, çok daha kontrole yarayan metotlarla gelecekleri sürpriz olmamalı. Daha da ötesi ABD geri çekilirken bile kriz çıkartan bir akıl. Afganistan'da kendilerine bağlı çalışan 280 aileyi alıp Kosova'ya indirmek istediler. NATO üyeleri birbirine girdi. Kendi ülkelerini almadıkları insanları NATO üyelerinin taşımasını önerdiler. Bu kriz büyüyünce de Mehmetçiğin Afganistan'dan dönme kararı alındı. ABD fısıltılarla ben olmadan çıkan karışıklığı gücünüz yetiyorsa önleyin bakalım diyordu sanki. Çin'e de sanki ben dikenli bahçelerde dolaşırken sen gül bahçesinde ticaret yapıyordun, şimdi Taliban geldi ve hemen yanına çadır kurdu mesajı yolluyordu. Dün de yazdığım gibi ABD gibi bir güç Taliban'ı masada karşısına oturtuyorsa oyun büyük demektir. NATO'nun ayakta kalıp kalmayacağı bile net değil. Taliban'ın Afganistan'da başlatacağı kıvılcım Avrupa Birliği'ni de Rusya'yı da Çin'i de Hindistan'ı da derinden sarsar. ABD kendi elleriyle büyüttüğü yapılara terörist dedi, savaştı, sonra da gelip anlaştı.
Şimdi de ben yokum demekte. Soru şu: Çin Uygur kartı nedeniyle Taliban'a müdahale etse bu hamlenin sonucunda neler yaşanır? İslam dünyasından Avrupa'ya kadar bir düşünün. BBC haber yapmış, dikkatimi çekti. Ülkesini terk etmek isteyen Afganların ilk 8 tercihini sıralamış. Türkiye, Pakistan, Yunanistan, Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika, Avustralya. İlginç değil mi? Çin yok. Ergün Diler.